İngiltere'de durumuna uygun olarak aldığınız bir evi büyüterek ne kadar para kazanabilirsiniz? Ya da bu işi bilen birine teslim etmeniz gerekirse kime güvenebilirsiniz? Recber Building İnşaat Firması Direktörü Kadir Recber programımızın konuğu oldu. 550 bin sterline alınan bir evin 1,5 milyon sterlin değerine ulaşan sürecini bizlerle paylaştı. İngiltere'de yapılacak en önemli yatırımlardan birisi emlak. Bu yatırımda da sizlere eşlik edecek o isim Kadir Recber bizlerle birlikte. Recber Building inşaat firmasının yöneticisi efendim kendisi. Arkamda da bu yapıyı sizlere tanıtacak ve bu yapının bitmiş halinde değerini konuşacağız. Çünkü burası oldukça günün sonunda, işin sonunda güzel bir para kazandıracak, değil mi? Şimdi öncelikle hem sizi tanıyalım hem de burada yapılan işleri sizden dinleyelim.
Evet, merhabalar. Ben Kadir Recber. Hoş geldiniz tekrardan. Recber Building'in yöneticisiyim. Çok güzel projeler, çok güzel hedeflerimiz var. Burada da olduğu gibi 4 flatlı bir projemiz var. 3 yatak odalı semi-detached bir evi. Garajı vardı yan tarafta, yıkıp yanına double story extension yapıp eski binayla yeni binayı karıştırıyoruz. Yani 4 tane güzel flat çıkacak burada inşallah. 3 tane 2 yatak odalı, bir tane de 3 yatak odalı. Tabii ki en önemli projelerimizden bir tanesi. Çok değer verdiğimiz projelerden biridir. Yani çok ileride güzel projelerin de devamını yapmak istiyoruz.
Bu da onların ilk başı olacak diyorsunuz. Ben şöyle önce bir Türkçe açıklayayım çünkü oldukça İngilizce kelimeler kullandın. Şimdi burası 3 yatak odalı ve yan tarafı boş olan bir ev. Yanda da bir tane garaj varmış. Yatırımcı bu binayı satın alıyor. Yan taraftaki garajı yıkıyor. 3 yatak odalı eve belediyeye başvurarak 4 tane daire çıkartmak için projenin iznini alıyorsunuz ve şu an inşaat devam ediyor. Şimdi bu bina satın alınırken değeri ne kadardı?
Binanın değeri 500-550 bin değerinde.
Evet.
Tabii ki yeni yapılan inşaatlar, yeni yapılan işlerden sonra büyük ihtimal 1 milyon 400, 1 milyon 300'ü bulacak.
550 bin poundluk ev günün sonunda 1,5 milyon pound'a kadar çıkacak. Buradaki bahçe büyük olduğu için burada da değişik bir yatırım.
Aynen, yeni bir projemiz geliyor burada da. Yeni izinlerimizi aldık çok şükür. Burada da yeni bir proje başlıyor. 2 yatak odalı bungalov projemiz var burada da.
İnşaat.
Burada iki yatak odalı bungalov bir ev olacak.
Evet, tek katlı bahçeli, kendine ait bahçesi olan iki yatak odalı bir projemiz var burada da.
Bahçeli yine.
Tabii ki daha yeni olduğu için başlayacağız en kısa zamanda tabii ki burayı da. Bu projenin aynı devamıdır. Burası da iki yatak odalı bir bungalov projemiz var burada da.
Evet, şimdi şöyle özetleyebiliriz o zaman. 3 yatak odalı ev satın alınıyor. 4 tane daire arkada çıkıyor. Bir tane de 2 yatak odalı burada çıkıyor.
5 tane daire projemiz.
Toplamda 5 tane daire oluyor. Şimdi burası giriş yolu oluyor.
Aynen. Aynen.
Burada da dairelerin bahçeleri kendine ait.
Her kendine ait bahçeleri var.
Evet.
Kendine ait. Bu sol tarafımız iki yatak odalı bahçesi oluyor. Bu tarafta sağ tarafta 2-3 yatak odalı bir evimiz. Bahçesi, kendine ait bahçesi oluyor. Orta alan bahçemiz var burada da tabii ki.
Efendim burası tabii ki yeni yapılan bir duvar çalışması ama şöyle içeriye girdiğimizde arkadaşlar da şu anda çalışıyor. Burası eski kısım.
Eski kısmı
Bazı yerlerin de yıkılmasına izin vermiyor herhalde belediye.
yok galiba, yani her tarafı yıkamıyoruz. Belli bir kısmı olarak projeye uygun şekilde demirlerimizi attık. Projenin de detayları da tabii ki demirlerin birbirine bağlanması var. Joistlerin tek üst kata çıkma tahtaları var şu an yapılması gereken.
Evet.
Şimdi o aşamadayız tabii ki. Yıkımlarımızı yaptık, hazırladık. Bir üst kata çıkmaya hazırız şu an.
İş devam ediyor değil mi?
Tabii ki. Tabii ki şu an devam ediyor. Durmak yok.
Şimdi günün sonunda bu binanın değerini söylerken az önce bahsettiğimiz iki yatak odalı bungalovdan da hesaba kattık mı?
Hayır, tabii ki orayı sonra da geldiği için proje ayrı bir değer katıyor bu bina.
Ne kadar olacak yani günün sonunda?
Büyük ihtimal 1 milyon 600 falan, 1 milyon 700 olmayı hedefliyoruz yani.
1 milyon 700 bin pound. Şimdi 550 bin pound'a bu ev alındı.
Evet.
1 milyon 700 bin pound olması için ne kadar harcanacak?
500 bin bir harcama yapıyoruz projemizde, bir 500 bin harcama var. Bittikten sonra tabii ki 1 milyon harcama yapılıyor. 1 milyon 50. Bittikten sonra 1 milyon 600, 1 milyon 700 olmasını hedefliyoruz.
1 milyon 700 dersek efendim 650 bin poundluk bir kazanç elde edilecek günün sonunda ama ne kadar sürecek bu?
Bir 5 ay daha bir projemizin süreceğini düşünüyoruz. Çünkü yeni yerde ekleme yaptığımız için, orayı da başlayacağımız için 5 ayda hedefliyoruz.
Evet.
Tabii ki herkes güvenilir bir şekilde, rahat bir şekilde projelerimize teslim edebilir. Şu anda zaten building control'ın, belediyelerin istediği izolasyonlardan en güzeli, en iyisi, en uygun olanı onu kullanıyoruz. Yani takipçisiyiz regulation'larının. Bütün kanunların takipçisiyiz. Güncel update şekilde ne gerekiyorsa rahatlık bir şekilde herkes inşaatını teslim edebilir yani.
Herkes size inşaatını teslim edebilir. Şimdi şöyle de bir şey var aslında, özellikle burada izleyicilerimizin dikkatini çekmek istediğim nokta şu. 5-6 aylık bir çalışmanın sonunda 600 bin poundluk bir kazanç elde ediliyor. Güzel bir kazanç. Yani bunu normal şartlarda çalışarak kazanılacak bir para değil.
Yok, aynen.
Anca böyle inşaat işlerinde böyle yatırımlar yaparak kazanabilirsiniz.
Aynen. Herkesin.
Ama bu noktada da güvenilir inşaatçı bulmak, bu işi bilen, A'dan Z'ye, başından sonuna kadar bu işi takip eden ve bitiren ismi bulmak zor.
Tabii, tabii.
Siz şimdi firma olarak hem başvuru noktasında hem de işin anahtar teslimi noktasında A'dan Z'ye her şeyle ilgileniyor musunuz?
Her şeyle ilgileniyoruz, her şeyin izinleriyle ilgileniyoruz. Başvurularla ilgileniyoruz, takipçisiyiz her şeyin. Binanın yapımı, proje aşamasından bitimine kadar, anahtar teslimine kadar güvenilir bir şekilde her şeyin takipçisiyiz, her şeyi yapıyoruz yani.
Sizlere ulaştıklarında tabii bu büyük bir yatırım efendim. Siz daha küçük yatırımlar yapabilirsiniz. Mesela ne yapabilirsiniz? 2 yatak odalı ya da 3 yatak odalı bahçeli bir ev alıyorsunuz.
Tabii.
Hemen önüne bir extension veya loft dedikleri 3. kata çıkıp 4. odayı.
Aynen.
Bu da yine ortalama 60-70 bin pound kazandırıyor herhalde.
Ha, tabii ki, tabii ki ne kadar olsa evin değerini yükseltiyor.
Evet.
Binanın değerini yükseltiyor. Bütün inşaatları yapabilecek kapasitedeyiz. Timimiz, her şeyimiz hazır bir şekilde, her şeyinin ilgilenebilir şekilde ve gönül rahatlılıkla her şeyini teslim edebilirler. Yani biz hazırız.
Siz hazırsınız. İzleyicilerimiz de yatırım yapmaya hazırsa Recber Building'e ulaşabilirler efendim. Şimdi de başka bir dairenin içerisine geldik. Görüyoruz burada artık bir kat üste çıkılmış.
Evet.
Yavaş yavaş devam ediyor.
Evet, şu an yaptığımız aşama, şu anki bir üst katın üstüne çıkma aşamalarındayız.
Neler oluyor? Evet.
Alt katımız bitti. Şu an üst katının tahtalarını vuruyoruz. Joist dediklerimiz. Bir üst katı için hazırlık yapıyoruz şu an.
Evet. Ondan sonra devam edecek. Çatı olacak. Yerlere şap atılacak herhalde.
Tabii yerler yapılacak şu anda bu aşama açısında. Joistleri bittikten sonra buranın tekrardan düzeltilip betonunu dökülüp yerleri düzeltilecek.
Efendim burada iş çok.
İş çok.
Biz de tabii ki yaz dönemindeyiz. Bu işi takip edeceğiz. Özellikle yeni sezon Londra Aktüel'in yeni sezon bölümünde gelip buradaki işleyişin 2-3 ay sonra hangi aşamaya geldiğini izleyicilerimize aktaracağız. Siz bu sırada inşaatla ilgili herhangi bir şeye ihtiyaç duyarsanız Kadir Bey'e ulaşabilirsiniz diyelim. Çok teşekkür ederim. Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür. Herkesi bekleriz. Bakmak isterseler geri projelerimizi takip edebilirler.
Bulunduğumuz yer?
Bulunduğumuz Enfield'deyiz. Bize ulaşabilirler tabii ki. Recber Building olarak her türlü işi yapabilecek durumdayız. Dekorasyon, shop, restoran, inşaat, her türlü her şeyi alabilecek kapasitedeyiz, yapabilecek durumdayız.